Bir günlüğüne istediğin mesleği yapabilseydin ne olmak isterdin ve neden?
Doktor.
Peki neden doktor?
Çünkü hastaları iyileştirmek için.
Bir günlüğüne istediğin mesleği yapabilseydin ne olmak isterdin ve neden?
Polis.
Peki neden polis?
Çünkü hırsızları yakalayabiliyoruz.
Büyük ihtimalle doktor olurdum. Ee, ama Filistin'de görev yapardım. Ee, veteriner olmak isterdim. Ee, <laughs> hayvanları çok severim çünkü. Gemi ustası. Ben öğretmen olmak isterdim.
Ressam olmak isterdim. Nedeni de güzel, yani güzel resim çizerim.
Doktor olmak isterdim. İnsanları iyileştirmek isterdim.